Beni Adem'de ne cevher var görüyor musun? Nasıl abideler çıkarmış? İnsanlık, Beni Adem sırrı, İslamiyet, Muhammedi ahlak. Bak idrakli zevat, peygamberliğin mucizeleri, peygamberliğin delilleri olan kitapta mesela kim? Hazreti Molla Cami. En son Resulullah'ın şey mucizelerinde ilhak ettiği, dahil ettiği bazı kişileri en son anmış. Buyurmuş ki bu kişiler terbiyeleriyle onun peygamber olduğuna delildirler. Geldikleri mikyas, faziletleri, takındıkları zinetler itibariyle bu kişiler Resulullah'ın peygamber olduğunun mucizeleridir ve delilleridir. İşte Şahriyar'ı saymış, Hasan Hüseyin Sultanları saymış, ashabın büyüklerini saymış. on iki imamlar sayılmaz mıydı? Sayılır. Muhteşem zevat. Ondan sonra ne buyuruyor Bediüzzaman? Mehdi misal zatlar, Şah-ı Geylaniler, Bedeviler, Rıfailer, Dusukiler, Mevlana-i Rumiler, Hazreti Hacı Bektaşlar, Hacı Şabanlar, Nureddin Cerrahiler. Bunlar da aslında peygamberliğin delillerinden. Çünkü bir üstadı takip edip bu mikyasa varmışlar. Allah'ım bize merhamet eyle. Rahmete muhtacız ya Rabbi. Merhamete, rahmet libası giymeye. Kendimiz de rahmete muhtaç olduğumuz gibi baş, başkalarıyla münasebetimizde yine rahmete muhtacız. Biz muhtacız. Terbiye olmak için. O muhtaç zannetmeyelim. Başkalarıyla muamelemizde merhamet etmeye en çok yine biz muhtacız. Niye? Kalbimizi korumak için. Doğru üzere yürümek için. Sırat-ı müstakim üzere olmak için. Zarar etmeden kâr etmek için. Heybemizi delmemek için. Cemal bulmak, kemal bulmak. Ebediyette yakinlik sarayında meskene tutmak için. Rahmete, merhamete muhtacız. Ey dervişan, ey yaran, rahmeti öğrenelim. Rahmeti, rahmeti öğrenelim. Allah'ın şu esma var. Şu, bunu bu kadar çekersen bu tecelli açılır, onu da burada tanırsın. Rahmeti öğren ilk. Resulü Zişan kendisini ehli marifet saymadı. Nebiyyur rahmet dedi. Rahmet nebiyim. Değil mi? Tövbe nebiyim. Rahmet nebiyim. Allahu Ekber. Ya. Akibim, evvelkileri takip edenim buyuruyor. Bak edep zikrediyor. Merhameti çok, çok iyi öğrenmek lazım. İşler rast gider.
Allah'ım merhamet et bize ya Rabbi. Rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Adline güç yetiremeyiz ey güzellerin güzeli. Ey rahmedenler rahimi. Ey Cemil Allah. Cemil Allah. Velâyet bir hüccet-i risalettir. Tarîkat bir burhan-ı şeriattır. Velâyet diyor, velilik bir hüccet-i risalettir. Risaletin bir hücceti hükmündedir. Niye? Bu Resulü takip ede ede bu kişi velayete vardı. Bu ne demek? Takip ettiği Resulün kemaline işaret eder. Velâyet bir hüccet-i risalettir. Tarîkat bir burhan-ı şeriattır. Tarîkat da şeriatın burhanı. Bu şeriat dosdoğrudur, lazımdır. Niye? Tarîkat bunu becerebileceğini gösteriyor. Bak. Tarîkat bir burhan-ı şeriattır dedik ya. Seni de diğer ümmetler üzerine şahit tutmak için. Başka hadiste, ayet-i kerimede senin ümmetini diğer ümmetler üzerine şahit tuttuk. Ne demek bu? Benim gönderdiğim şeriat takip edilemez, ifa edilemez bir şeriat değildir. İşte bak Muhammed ümmeti bunu ifa etti. Tarîkat için de onu diyor. Tarîkat bir burhan-ı şeriattır. Yani bu şeriatın yaşanabilir olduğunun bir delilidir tarîkat. Bak ne kadar önemsiyor. Taltif ediyor. Velâyet bir hücceti risalettir. Kişi Resulü takip ede de madem velayete varıyor, anlıyoruz ki bu Resul ve sünneti çok lazımdır. Tarîkat bir burhan-ı şeriattır. Kişi tarikatı, tarîkat vesilesiyle şeriatı öyle bir yaşıyor ki bunun bir ütopya olmadığını, bunun Allah'ın haşa insanlara zulmetmek, ins-ü cinde zulmetmek için hevadan, haşa hevesten verdiği bir şey olmadığını, yaşanabilir, faydalı bir şey olduğunu ne ortaya koyuyor? Tarîkat. Velâyet bir hücceti risalettir. Tarîkat bir burhan-ı şeriattır. Bunu işte tarîkat yoktur, tarikatlar lüzumsuzdur, mülga oldu diyen dediği söylenen Bediüzzaman zikretmiştir. Şimdi devir tarîkat zamanı değildir demek, tarikatlar bitti manasına gelmez. Onu da dememiş.